Arkadaşlar, Discord sunucumuz açıldı. Açıklama kısmından Discord sunucumuza üye olup bizle videolar çekebilir, çekilişlere katılabilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Selamlar arkadaşlar, ben AresGT kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda İtalya'nın son videomuz olacak. Ayrıca de Kazze'yle de anlaştık. Konuştuk ettik. Kazze'nin yeni videosundan da görebilirsiniz arkadaşlar, kim önce saygısızlık yaptığını. Bir insan birisine küfür ettiyse o insan da içinde kalır ve o da söver. Ve Troxy de haksız çıktı o konuda. Sadece o konuda arkadaşlar. Ben bunu bel- belirtmek istedim. İtalya'da gelirse arkadaşlar, ben kısaca hepsini açıklayayım. Ben Kaze ile görüşünce beni takipçi zannetti. Birkaç tane şeyleri açıkladı. Sonra A R S G T olduğumu fark etti. A R S G T olduktan sonra A R S G T olduğumu fark ettikten sonra arkadaşlar şey demeye başladı. İşte biz İtalya'ya ve İtalya'ya izlerken çok güldük, eğlendik. İlk önce ben kendimi açıklayayım arkadaşlar. Kendimi tanıtayım daha doğrusu. Ben e, iki senedir K P S S mezunundan, lise K P S S'den mezun oldum. İki senedir e, bekçi görevlisiyim. Akşamları çalışıyorum. Kendimi iki sene içerisinde bir tane arabamı çektim. Yani benim de küçük olduğumu zannetmesin. Şu anda da zaten üniversite sınavına girdim. Bir tane üniversite kazandım. Kendi kendimi okutacağım. Bu video da çok uzun olmayacak arkadaşlar. Herhalde max iki üç dakika olur. Geçen video gibi. Sadece İtalya'nın klavyedeki delikanlılığı yapması ve ayrıyetten de insanları yani küçümsüyor arkadaşlar. Ben daha büyüğüm diye. Türkiye Growtopia'nın ben ikinci kanalıyım falan diyor. İşte beni bilmediğim bir sürü kanal da var tabii ki de. Yani iki bin üç bin izlenen kişiler de var ama ben onları pek izleyemiyorum. Tam tanımadığım için. Şu an benim gözümde birinci X'de, ikinci Voji, üçüncü Megri. Yani ilk üçe bile giremedim bence benim düşüncemle. Ve arkadaşlar son olarak da Discord'umuzda beş T L çekilişimiz var. Şartları sadece elli kişi olmamız. Şu an herhalde on iki on üç kişiyiz arkadaşlar. Sizin de gelmeniz, sohbet etmeniz, hatta videolarımıza bile katılabilme şansınızı da veriyoruz. Beraber konuşalım, edelim. Oyunlar oynayalım, çekilişler yapalım. Sadece Discord'a gelmeniz şartıyla. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca de abone olursanız çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.